Merhaba gençler, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, şu sıkıntılı günleri inşallah birlikte atlatacağız. Biz de bu süreçte boş durmayalım dedik. Ee, Cuma günü son dersi sadece belli bir kısım gelmişti haklı olarak. Oradan yolladığım derslerinizi yaptınız ama hani arkadaşlarınızın defterini geçirdiniz. Ben de en son işlediğimiz yüzde problemleriyle ilgili birkaç tane soru hazırladım size. Bu şekilde de ulaşmayı uygun gördük. İnşallah en kısa zamanda okulda da bir yerde olacağız. Şimdi size burada ben altı tane yüzde problemi seçtim gençler. Onların çözümlerini e, anlatacağım. Arkasından WhatsApp'tan fotoğraflarını yollayacağım ve defterlerinize yazmanızı isteyeceğim. Başlıyoruz. Bu da güzelmiş vallahi, kimseye dursuz yapma etme demeden gayet güzel. Haydi bakalım yedi D'li gençler. Birinci sorumuz. Diyor ki altı tanesi yirmi beş T L'ye alınan çikolatalar tanesi beş T L'ye satılıyor. Peki buna göre diyor altı çikolatanın satışından yüzde kaç kar edilmiştir? Bu A F'ye alış fiyatı, S F'ye satış fiyatı dediğimi biliyorsunuz. Karla zararla ilgili e, anlatımlarda bir şeyin ne kadar oran orantı kurmamız gerektiğini, bazen çarpmamız gerektiğini, birkaç yolu olduğunu hepiniz varken anlattığım için bir daha oralara girmiyorum. Sadece soru üzerinden e, konu anlatımıyla geçeceğim. Önce ilk cümlemize bakalım. altı tanesi yirmi beş T L'den alınmış gençler, beş T L'ye satılıyor. O zaman altı kere beş otuz, otuz T L satış fiyatı var. Tamam. yirmi beş lira alış fiyatı, otuz T L satış fiyatı ise beş T L ne yapmış gençler bu satıştan? Kar etmiş. Bizden bunun yüzdesini istiyor. Yüzdesini isterken genellikle yaptığımız şey, benim hep söylemiştim, öğrenci nidada, öğretmen nidada oran orantıyı tercih ediyor. Nasıl yaptım? Şöyle alış fiyatı ve karı orantılayacağım gençlerimde. yirmi beş lira alış fiyatı olan bir çikolatadan beş T L kar edildiyse yüz lira olan çikolatadan ne kadar kar edilir dedim ve içler dışlar çarpımı yaptım. Ama içler dışlar yapmadan önce neye bakıyorduk gençler? Bir kat ilişkisi var mı diye. yirmi beşten yüze çıkmış, dört ile çarpılmış. O zaman beş de dört ile çarpılacak. X eşittir dört kere beş yirmi. Yani eğer bu çikolatalar yüz liraya alınsaydı yirmi lira kar edilecekti. Karımız yüzde yirmi. iki numaraya bakalım öğrencilerime. Diyor ki bununla ilgili bir iki soru yapmıştık. Hatta beşinci soruda bunun tersinden bir soru soracağım. E, sınıfta da itilaflar çıkmıştı. Herkes farklı bir şeyde bir şey kaçırmıştı. Onunla ilgili bir soru. Bakalım. Diyor ki seksen T L olan bir elbisenin fiyatını önce yüzde yirmi zam yapılıyor. Daha sonra zamlı fiyat üzerinden, bütün olayımız bu. En yakın arkadaşımız Türkçe gençler. Zamlı fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim yapılıyor. Son durumda elbisenin satış fiyatı kaç T L olur? Adım adım soruyu işlemeye başlayalım.
seksen T L olan bir elbisenin fiyatına önce yüzde yirmi zam. yüzde yirmi zam satmak demek, bunu çok konuşmuştuk. Defterinize de yıldızı falan yazdırmıştık. Bir malı yüzde yirmi zam yapmak demek ya da kar yapmak demek malın yüzde yüz yirmisini satmak demektir. O yüzden ben de onu tekrar hatırlattım öğrencilerime. yüzde yirmi zamlı satmak malın yüzde yüz yirmisini kadarını satmak demektir dedim. O yüzden seksenin yüzde yüz yirmisini buldum öğrencilerimle. Bunu virgüllü de bulabilirsiniz. Hani yüze böldüğünüz zaman bir tam onda iki yapıyor. sekseni bir tam onda iki ile de çarpabilirsiniz. Ben kesir şeklinde çarpmayı daha uygun buldum, virgüllerle işlem yapmamak adına. seksen çarpı yüz yirmi bölü yüz gerekli sadeleştirmelerimi yaptım, işlemlerimi yaptım. doksan altı T L. Bu ilk satış fiyatı. Hani zam yapılmış ya, doksan altı T L. Bakmışlar elbise bu fiyata gitmiyor. doksan altı üzerinden. İşte önemli olan bu zaten gençler. doksan altı üzerinden yüzde yirmi indirim yapmışlar. Hemen doksan altının yüzde yirmisini bulmak demek o doksan altının yüzde seksen kadarını satmak demektir. doksan altıda yüzde seksenini yine yüzde seksen bölü yüz olarak yaptım. Siz bunu tekrar söylüyorum, sıfır tam onda sekiz olarak da kullanabilirsiniz. doksan altı ile seksen bölü yüzü çarptım. Sıfırlar sadeleşti. Gerekli dört işlemi yaptım. yetmiş altı tam onda sekiz T L bu elbisenin yeni satış fiyatı. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soru güzel bir soru. İki tane, üç tane veri var ve üç ikili birbirleriyle mukayese edilmesi gereken çok güzel bir soruydu. Diyor ki sütten diyor yüzde sekseni kadar yoğurt, herhangi bir miktar sütten, yoğurttan da yüzde yirmisi kadar tereyağı elde edilmektedir. Sütten yoğurt, yoğurttan da tereyağı. Birbirleri aralarında bir geçiş var. Tamam. Oranları da vermiş öğrencilerime. Bir sütün yüzde sekseni yoğurda dönüyor. Yoğurdun da yüzde yirmisi tereyağı oluyor. Buna göre diyor altı kilogram tereyağı elde etmek için, tereyağının miktarını vermiş, tersten vermiş yedi değerli gençler. Elde etmek için kaç litre süte ihtiyaç vardır diyor. Şimdi bana şöyle deseniz altı kilogram sütten ne kadar tereyağı deseydi altının yüzde seksenini alacaktım. Sonra onun yüzde yirmisini ve bulacaktım. Yukarıdaki soru gibi ama bu sefer tersten vermiş öğrencilerime. Tereyağını vermiş. Benim önce o zaman burada önce tereyağı elimde varsa tereyağı nereden elde ediliyordu gençler? Yoğurttan. Tereyağıyla yoğurdu mukayese etmem gerekiyor. Ben de ilk orantımı öyle kurdum gençlerim için. Yoğurt ve tereyağı dedim. Elimdeki bilgi ne? Yoğurdun yüzde yirmisi tereyağı alıyormuş. Hemen kurdum. yüz kilodan yirmi kilo tereyağı çıkıyorsa altı kilogram tereyağı ne kadar yoğurttan çıkar? Orantıyı bu şekilde kurdum gençlerime. Kat ilişkisine baktım yok. O yüzden içler dışlar çarpımı yaptım. altı çarpı yüz gerekli işlemler burada. altı yüz bölü yirmiden x eşittir otuz kilogram yoğurt. Yoğurdu bulduk. Şimdi bizim derdimiz altı kilogram tereyağı elde etmek için otuz kilogram yoğurt kullanılacağını bulduk ya. otuz kilo yoğurt elde etmek için ne kadar süt kullanılacak onu bulacağız. Diğer kağıda geçelim hemen.
Bu sefer de sütle yoğurdu mukayese ettim öğrencilerim için. yüz litrede seksen kilogram yoğurt çıkıyorsa otuz kilogram yoğurt ne kadar sütten çıkar dedim. Yine kat ilişkisi yok diye içler dışlarımı yaptım. seksen çarpı x otuz çarpı yüzden gerekli dört işlemi yaptım öğrencilerim için ve cevabı otuz yedi buçuk litre buldum. üç tane veri, ikili ikili mukayese ve cevap otuz yedi buçuk litre süt. dört numara Mehmet, Mehmet Saraç, sana gelsin bu soru. E, ismin geçtiği için ithaf ettim ve Mehmet Karaşahin'e. Şimdi Mehmet diyor her ay maaşının yüzde beşi ile taksitlendirilmiş olduğu borcu ödüyor. Bu da iyi bir soruydu gençler. Mehmet on ayda borcun yüzde kırkını ödemiştir. Peki kalan borç, kalan gençler bin sekiz yüz T L olduğuna göre Mehmet'in aylık maaşı kaç T L'dir? Şimdi Mehmet'in bir maaşı var. Her ay maaşının yüzde beşi taksite gidiyor. Bir borcu var, taksit olarak oraya gidiyor. on ay ödeme yapmış Mehmet. Elimizde birkaç veri var. O yüzden üzerinden tekrar geçiyorum. on ay sonunda borcun yüzde kırkı bitebilmiş. Kalan borcu bin sekiz yüz. Buna göre maaşını soruyor. Gerçekten böyle birbirine bağlantılı bilgileri vermiş öğrencilerime. Şimdi bizim ilk derdimiz bu Mehmet'in kalan borcu bin sekiz yüz T L ya, ana borcun tüm borcunu bulmak. İlk onu bulacağız. Bu çocuğun ne kadar borcu vardı diye. yüzde kırk ödenmişse gençler yüzde kaçı kaldı? yüzde altmışı. Bunun için hemen orantımı şöyle yapıyorum. Ana para yani bütün borçla mukayese, ana para ve borç. Bütün parayla borcu mukayese ettim. yüz lirası olsaydı Mehmet'in bu yüz liralık borçtan altmışı kaldıysa bin sekiz yüz T L'lik borç ne kadarlık paradan kalmıştır diye bir orantı kurdum gençlerime. Tekrar söylüyorum. altmış liralık borcu yüz T L'den kaldıysa bin sekiz yüz T L'lik borcu kaç T L'den kalmıştır deyip ana borcu bulmak istedim. Gerekli doğru orantı içler dışlar. altmış ile bin sekiz yüz arasında bir kat ilişkisi var. Gerek yok. Onu da şu anda onu burada kullanmadım. İçler dışlar yaptım. altmış çarpı x bin sekiz yüz çarpı yüz gerekli dört işlemler. Tüm borcu üç bin T L buldum. Mehmet'in borcu üç bin T L gençler. Bütün borcu. Benden bunu istemiyor maalesef. Benden maaşını istiyor. Borcuna bakarak maaşını bulacağız. Peki o zaman diğer bilgiler. Kaçını ödemişti bu çocuk? bin sekiz yüzünü. üç binden bin sekiz yüz çıktı. Ne kadarı kaldı? bin iki yüz T L ödenen borç. Tamam. bin iki yüz T L'sini ödemiş Mehmet. Sıra geldi Mehmet'in bin iki yüz T L'sini ne kadar zamanda ödemişti? on ayda. Bir ayda ne kadar borç ödediğini bulmaya.
Soru zor değil ama böyle birkaç kademeli gençler. Hemen şimdi onu yapacağız. Elimde ne var şu anda? Mehmet'in on ay boyunca ne kadar ödediği parayı buldum. bin iki yüz T L ödemiş. Hemen mukayese yapıyorum. Neyi neyle mukayese ediyorum? Ayla ödenen borcu. Hemen başlıyorum. on ayda bin iki yüz T L ödediyse bir ayda ne kadar borç öder? Gerekli dört işlemi yaptım. Kat ilişkisi çok belirgin. on aydan bir aya inmiş, ona bölünmüş. Hemen bin iki yüzü ona böldüm. Gençlerim için kaç buldum? yüz yirmi T L. Mehmet'in bir aylık borcu yüz yirmi T L gençler. Hala sonuca ulaşamadık. Çünkü bizden maaşını istiyor. Buradan da maaşla borcu mukayese ederek sonuca gideceğiz. Nasıl öğretmenim? Şöyle şuradan ok çıkarayım. Buradan buraya gittiğimizi anlamanız için. Maaşıyla borcunu karşılaştırdım. Ne kadarını borca veriyordu, taksitlendirmişti gençler? yüzde beşini. Maaşı yüz lira olsaydı beş lirası borca gidiyorsa yüz yirmi liralık borç için maaşının ne kadar olması gerekir deyip gerekli dört işlemi yaptım ve Mehmet'in maaşını iki bin dört yüz T L buldum. Zor değil ama birbiriyle kademeli. Önce ana borç, arkasından aylık borç, arkasından da maaşa bağlanarak cevabı iki bin dört yüz T L buldum. üç tane orantıyla gençler. beş numaralı soru. beş numaralı soru işte bu iki numaralı soruya ben tersten yaptığımız bir soru. Nasıl olduğuna bir bakacağız. Diyor ki bir ayakkabı maliyeti üzerinden yüzde otuz karla satılırken yüzde otuz karla satılırken bu satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapılıyor. Hani biraz önceki soruda da böyle seksen liraydı elbise. Önce zam yapılmıştı sonra indirim ama burada elbisenin fiyatı belliydi. yedi değil gençlerim. onun üzerinden geçmiştik. Bu sefer fiyat belli değil, onu isteyecek bizden. Tersten isteyecek. Yoğurt süt sorusu gibi. yüzde yirmi indirim yapılıyor. Tamam. Ayakkabının indirimli fiyatı. En son bu işlemlerden geçtikten sonra fiyatı iki yüz sekiz T L'ymiş. Olduğuna göre maliyet, yani en başta para, e, ara, ayakkabı kaç paraydı diye soruyor öğrencilerime. Bununla ilgili bir iki soru yaparken mesela Mert hat-, e, hatırlıyorum X koymuştu, öğretmenin fiyatı nedir X demişti. E, yanlış değildi kesinlikle. Ben de size kolaylık olsun diye bu tür sorularda, e, fiyatı yüz T L kabul edin demiştik. Yani bu biz bir kabuldür. X'te hani cebirsel ifadeyle işlem yapmakta sıkıntı yaşamayasınız diye bir para olarak kabul etmeniz ve yüz üzerinden yapmanız, çünkü yüzdeyle ilgili yaptığımız için daha basittir. Ayakkabı yüz T L olsaydı. Öyle kabul edelim. Ayakkabı yüz T L olsun. Bu cevabımız değil. Bunun üzerinden bir orantı kuracağız gençler.
Önce yüzde otuz kar demiş ya. yüz lira olsaydı kaça satılırdı gençler? yüz otuz liraya. İlk satış fiyatı. Sonra yüzde yirmi, yüz otuz liranın yüzde yirmi indirimini yapmış. Yani yüz otuzun yüzde seksenini bulmanız gerekiyor. Veya ben burada yüz otuzun yüzde yirmisini buldum. yirmi altı T L. Buna da gerek yoktu. Veyasını da yazdım öğrencilerime. Sonra yüz otuzdan yirmi altıyı çıkardım ama şöyle de yapabilirdik. Bence şu veyalı kısmı daha mantıklı. İkisi de olsun diye defterlerinizde. Önce yüz lira kabul etmiştim ya ayakkabıyı. Üzerine yüzde otuz kar koydum. yüz otuz lira oldu. Sonra yüz otuz liradan yüzde yirmi indirim yaptım. yüzde yirmi indirim yapmak demek yüzde seksenini satmak demek. yüz otuzun yüzde seksenini buldum gençlerim için. Gerekli dört işlemleri yaptım. En son satış fiyatını ne kadar buldum? yüz dört T L. Son satış fiyatı buymuş. E, ondan sonra da geldim orantıyı kurmaya. Şöyle dedim. Ben dedim eğer o ayakkabıyı yüz lira kabul etseydim, bu kar, e, indirim olayından sonra yüz liralık mal yüz dört liraya satılıyorsa iki yüz sekiz T L'lik mal kaç liraya satılır dedim. İçler dışlar yapmadan önce kat ilişkisi olup olmadığına baktım. yüz dört iki yüz sekiz arasında iki kat çıkmış. yüz lirayla iki kat çıkardım ve iki yüz T L'yi buldum. Çok güzel bir soruydu bu da. Son sorumuz. Burada da yine böyle yüz T L kabul etmekle ilgili bir şey olsun diye verdim öğrencilerime. Bu sefer x'li mix'li bakalım ne olacak. Diyor ki maliyeti x lira olan bir gömlek K mağazasında yüzde on zararla, L mağazasında ise yüzde on beş karla satılıyor. Günlük hayatımızda çok karşılaştığımız bir durum. Aynı malın fiyatları arasındaki fark. Bu iki mağazada gömleğin satış fiyatı arasındaki fark on üç T L ise X kaçtır? Yani bu gömlek kaç liradır? Maliyeti ne kadardır? Şimdi yine bilmiyorum. Ben bir orantı kurabilmem için, bir şeyle mukayese edebilmem için gömleğin fiyatını en başta yüz kabul edip dediği şeyleri adım adım böyle yapıyorum. Gömleğimiz yine yüz T L olsun gençler. K mağazasında yüz liralık gömlek yüzde on zarara satılırsa kaç liraya satılır? doksan liraya. on lirası zarar. L mağazasında yüz liralık gömlek on beş karla satılırsa kaça satılır? yüz on beş liraya. Bunlar yapıldığı zaman doksan ile yüz on beş arasında ne kadar fark var gençler? yirmi beş T L. Yani L mağazasında K mağazasından yirmi beş T L daha farklı. Ne zaman? Fiyat yüz T L olduğu zaman. Gömlek yüz T L olduğunda aradaki fark ne kadar oluyor gençler? yirmi beş T L. Tamam, ben orantı kuracak şeyi buldum artık. Maliyet ve farkı mukayese ediyorum. Gömlek yüz lira kabul edildiğinde bu işlemlerden sonra iki mağaza arasındaki fark yirmi beş T L ise İki mağaza arasındaki fark on üç T L iken gömlek kaç liradır dedim. Gerekli işlemlerimi kurdum. Kat ilişkisini şu anda yirmi beş ile on üç arasında yok. dört, e, doğru orantıdan içler dışlar çarpımını yaptım ve gömleğin fiyatını elli iki T L buldum. elli iki T L'nin yüzde on zararla sağlamasını yapabilirsiniz. K mağazasında yüzde on beş karla R mağazasına sattığınız aradaki fiyat farkı on üç T L oluyormuş gençler. Ee, ödevinizi buraya yazdım. Çantayı bunu biraz sonra şeyden size yollayacağım. WhatsApp'tan yollayacağım. Umarım anlaşılır hale gelmiştir. Anlamadığınız bir yer olursa geriye döndürüp tekrar dinlersiniz. En kısa zamanda bu dertlerden kurtulup yüzde ders işlemeyi ümit ediyorum. Görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.